Abi bunlar nasıl dilekler ya? 3 S Team klanındaki kişilerin 2026'daki dilekleri ne olacak dinliyoruz.
Adın ne oğlum?
Baran abi, sesim gelmiyor mu? Baran. Klaus.
Baran, yeni yıldaki dileğin ne?
Abi sağlık, huzur, para.
Ebubekir sen misin?
Ebubekir Gandalf.
Şey ne?
Vallahi Allah'ın her şeyin hayırlısını nasip etmesini temenni ediyor biz. Gerisi önemli değil.
Amin kardeşim. İnşallah.
En önemlisi sağlık.
Yeni yılda sağlık, huzur, kariyer istiyorum.
3S Shazam.
Abi yeni yıldan bir beklentim yok. 2025 gibi olmasın yeter.
Speed sen?
Abi benim yeni yıldan tek dileğim sağlık, mutluluk, huzur, bir de şey abi, kapanan 30K'lık hesabımın eski kitlemin geri gelmesi ya.
Abi Nuzi ben, Semih. 2026'dan tek isteğim 2023'e dönüp her şeyi düzeltmem abi.
Sizi aileme sağlıklı, mutlu, huzurlu yıl istiyorum.
Abi ben yeni yıldan şeker gibi tatlı, masal gibi güzel bir yıl olmasını diliyorum.
Sizlerin 2026'daki dileğiniz ne olurdu? Yorumlara yazmayı unutmayın.